Meclis Başkanımız, onun değerli üyeleri, kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli Elazığlılar, değerli Elazığlı, Elazığ'ımızın yöneticileri, Gakkoşlar Diyarı Elazığ'ımızda Hazardağlı Yeni Nesil Kavşağı'nın açılışıyla şehrimizin modern ulaşım altyapısına yeni bir proje daha kazandırmanın beraberce gururunu yaşıyoruz. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bana göre solumda balkonlarından bizi seyreden Elazığlı kardeşlerim var. Onlara da buradan selamlarımızı, hürmetlerimizi gönderiyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Elazığ tarih boyunca kültür ve ticaretin merkezi olarak Anadolu'nun kalbi konumundaki şehirlerimizin başında gelmektedir. Harput'tan günümüze uzanan bu eşsiz miras sadece taş ve toprak değil, aynı zamanda bir medeniyet köprüsüdür de. İşte bu nedenle AK Parti hükümetlerimiz olarak, Cumhur İttifakı olarak Elazığ'a her zaman özel bir önem verdik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son yirmi üç yılda Elazığ'ımıza tarım, turizm, sanayi ve ticaret alanlarında sayısız yatırım yaptık, sayısız eserler kazandırdık. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak bu güzel şehrimizin ulaşım ve iletişim altyapısını güçlendirmek için elli dört milyar iki yüz elli iki milyon liralık dev yatırımları hayata geçirdik. iki bin iki yılında otuz üç kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu üç yüz altmış yedi kilometreye çıkardık. Bütümlü karışım kaplamalı yolumuz hiç yoktu. iki yüz sekiz kilometre bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğumuzu Elazığ, Elazığlı hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Elbette bu rakamlara belediyelerimizin ve özel idaremizin yaptığı rakamlar da dahil değildir. Onları da ilave ettiğimiz zaman çok çok daha yukarıdaki rakamlara ulaşmış olduğumuzu özellikle söylemek isterim. Elazığ'ımızı Bingöl Erzurum'a, Diyarbakır Mardin'e, Malatya Adıyaman'a, esasında bütün Türkiye'ye bölünmüş yollarla bağlamış olduk. Yeniden inşa ettiğimiz Kömürhan Köprüsü'nün devamındaki bağlantı tünelleriyle Elazığ üzerinden Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Akdeniz bölgeleriyle birbirine entegre ettik.
Elazığ Güney Çevre Yolu'nu hizmete açarak şehrimizin Bingöl, Diyarbakır, Muş, Malatya illerinin bağlantısını sağlayıp şehirler arası trafikte konforlu, güvenli ve transit bir akış, kesintisiz bir akış sağlamış olduk. Murat Nehri'nde bulunan tarihi Palu Köprüsü'nü onararak hem tarihimize sahip çıktık hem de bu yolları kullanan vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini de artırmış olduk. Elazığ Keban Yolu, Elazığ Maden Yolu, Elazığ Bingöl Ayrım Tunceli Yolu, Baskil Geçişi, Havalimanı Yolu gibi başka önemli karayolu projelerini de tamamlayarak sizlerin hizmetine sunduk. Yine bu yılın başında da Harput'un tarihi ve kültürel dokusuna yakışır bir şekilde Elazığ Harput il yolunu hizmete açarak bu güzergahta seyahat süresini otuz dakikadan sadece sekiz dakikaya indirdik. Şu anda Elazığ Güney Çevre Yolu'yla Elazığ Malatya Devlet Yolu B S K onarım işleri, Elazığ Malatya Darende Yolu kavşak işleri ve Elazığ Malatya Ayrım Baskil Yolu gibi dokuz ayrı karayolu projemizde de yapım çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün ise Elazığ'ın ulaşım ağını daha da güçlendiren bir başka önemli projeyi Hazardağlı Yeni Nesil Kavşağı'nı hizmete açmak için sizlerle beraberiz. Kıymetli kardeşlerim, değerli Elazığlılar, Karayolları Genel Müdürlüğümüz ve Elazığ Belediye'mizin işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Hazardağlı Yeni Nesil Kavşağı modern ulaşım anlayışının çok önemli bir göstergesidir. Hızla büyüyen Elazığ'ımızın batı kesiminde yeni yaşam alanlarının kalbi olan bölgede trafiği düzenlemek için kolları sıvadık. Elazığ-Malatya yolunun Keban ve Güney çevre yolları ile kesiştiği Hazardağlı kavşağını yeni nesil bir kavşak olarak inşa ederek akıcı bir trafik akışını da sağlamış olduk. Ana yol bin iki yüz metre, bağlantı yolları dört bin beş yüz metre uzunluğuna sahip bu kavşağın Elazığ'ın trafiğine yönü yeni bir soluk getirdiğini beraberce müşahede ediyoruz. Akıllı trafik yönetim sistemleri ve çağdaş yol tasarımıyla donattığımız bu kavşağı sadece ve sadece kırk beş günde Elazığ Belediye'mizle beraber hayata geçirdik. Vatandaşlarımızı mümkün olduğu kadar az mağdur ederek adeta dün yoktu bugün oldu gibi bir yaklaşımla bitirdik. Altyapıyı baştan başa yeniledik.
Asfalt serdik. Sinyalizasyon ve yönlendirme levhalarını yeniledik. Yenileriyle tahkim ettik. Trotuarları, yol çizgileri, aydınlatmaları ve bordür boyalarını eksiksiz bir şekilde bitirdik. Bu proje sayesinde kavşaktaki trafik çilesine de son verdik. Bekleme süresini sadece yirmi sekiz saniyeye indirerek uzun kuyrukları, uzun kuyruklanmaları ortadan kaldırdık. Zamandan dört yüz kırk yedi milyon lira, akaryakıttan altı milyon lira olmak üzere dört yüz seksen milyon liralık yıllık bir tasarruf sağladık. Yani buraya yaptığımız yatırım esasında günlerle, belki birkaç aylık bir periyot içerisinde ekonomimize geri kazandırmış olduk. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu da üç yüz yetmiş, yetmiş altı ton azaltarak çevreci bir projeyi hayata geçirmiş olduk. Böylece şehrin estetik dokusuna yakışır bir şekilde tasarladığımız bu kavşak Elazığ'ımıza sadece konfor değil, aynı zamanda da tasarrufu beraberinde getirdi. Ayrıca bu projemiz şehrimizin trafiğine nefes aldırarak modern ve konforlu bir geleceğe adım atmasını sağladığı gibi Elazığ'ın ekonomik büyümesine ve turizm potansiyelinin artmasına da önemli bir katkı verecektir. Değerli kardeşlerim, hayırlı uğurlu olsun. Sevgili kakkoşlar, Elazığ'daki yatırımlarımız elbette sadece karayolları çalışmalarıyla da sınırlı değil. Demir yolunda birçok çalışmayı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Elazığ Havalimanı'nı yeniledik ve Elazığ'a yakışır çağın ihtiyaçlarına hizmet verecek bir havalimanına dönüştürdük. Yolcu kapasitesini yılda iki buçuk milyon kişiye çıkardık ve geniş gövdeli uçakların inişine uygun hale getirdik. Bakın geçen yıl dokuz yüz altmış sekiz bin yüz kırk yolcuya hizmet veren havalimanımız iki bin yirmi beş yılının ilk sekiz ayında da yedi yüz yirmi bir binin üzerindeki yolcuya hizmet verdi ve Elazığ'ımızı dünyaya bağladı. Hiç şüpheniz olmasın ki geçmişten geleceğe uzanan çok daha güçlü ve gelişmiş bir Elazığ için hep beraber çalışıyoruz. Bu düşüncelerle Hazardağlı Yeni Nesil Kavşağı'nın başarıyla tamamlayarak hayata geçmesinde Karayolları Genel Müdürlüğümüz ve Elazığ Belediye'mize ve onun bütün çalışanlarına, başta değerli başkanımız olmak üzere huzurlarınızda ben teşekkür ediyorum. Bu kavşağın hayata geçirilmesinde Gerekli takipleri yapan valimiz, milletvekillerimiz, il başkanlarımıza da ben bu vesileyle gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu projenin başta Elazığlılar olmak üzere tüm milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Burada emeği geçen bütün kardeşlerime, işçisinden memuruna, mühendisine kadar, yüklenici firmaya kadar ben teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar böyle levhaları, Pertek Köprüsü ile ilgili levhaları ısrarla kaldırıyorlar. Buna bir şey demeyecek misin diye. Hadi ona da diyelim, ona da diyelim değerli kardeşlerim. Pertek Köprüsü ile ilgili bugün esasında o güzergahta seyahat ederek gerekli bilgilendirmeleri yapacağım. Ama bu vesileyle şunu söyleyeyim. Çok çok önemli bir geçiş. Mühendislik anlamında önemli yapıları da bünyesinde bulunduracak olan bir proje burası. Yani bin metrenin üzerinde köprü düşünüyoruz orada. Bir aşamaya geldik. Neredeyiz? Projede genel anlamda arazi çalışmalarını bitirdik. Artık kritik kararları vererek önemli yapıların nihai projelerinde çalışacağız değerli kardeşlerim. Hedefimiz iki bin yirmi altı yılı içerisinde bunun projesini bitirmek. Ondan sonra da bütçe planlamasını yaparak yapım çalışmalarını inşallah başlayıp hayata geçireceğiz. Bu vesileyle <coughs> gerek Elazığ'ımız için, gerek Tunceli'miz için, gerekse de bölgemiz için önemli olan her projeyi yakından takip ediyoruz ve onları da birbiri ardına hayata geçireceğiz. Bu vesileyle Hazardağlı kavşağımız hayırlı uğurlu olsun. Allah-u Teala daha güzel hizmetler yapmayı hep beraber bizlere nasip etsin. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kürsüyü aldıktan sonra da kıymetli protokolümüzü ve Elazığ İl Müftü Vekilimizi açılış merasimi ve dua için kürsüye, sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
İlahi ya Rabbel Alemin, bu mübarek cuma vaktinde sana ellerimizi açtık. Hayırlı bir hizmetin açılışı için sana yardımda dileniyoruz ya Rabbel Alemin. Sana hamdolsun, dualarımızı kabul eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar göndermiş olduğun bütün peygamberi izama salat ve selam ediyoruz. İlet ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu hayırlı hizmetin başlangıcından sonuna kadar emeği geçen bütün kurum ve kuruluşlarımızın yöneticilerine, devlet büyüklerimize ahiret azığı eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu hizmeti kullanan bütün hemşerilerimize, vatandaşlarımıza kazasız ve belasız bir şekilde mübarek eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle ya Rabbel Alemin. Bahusus bu cuma günü hürmetine, duaların icabet edildiği bu vakit hürmetine bütün memleketimizi, İslam alemini, hususen Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizi felaha ulaştır ya Rabbel Alemin. Devletimizi, milletimizi payidar eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri her türlü kötülükten muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Şerlilerin şerrinden muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Bu yapılan hizmetleri bizlere hayırlı eyle ya Rabbel Alemin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Cuma gününde güzel bir açılış yapıyoruz. Bu yerel yönetimle merkezi işbirliği, merkezi hükümetin işbirliğine çok güzel bir örnektir. Allah-u Teala bu cuma günü yaptığımız bu açılışı hayırlı eylesin. Kullanacak vatandaşlarımıza kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Daha güzel hizmetleri de hep beraber bizlere nasip etsin diyorum. Tabii elimizde makaslar, bu makasla ilgili Cumhurbaşkanımızın talimatını biliyorsunuz. Bunları saklayacağız. Benim makaslarım yüz elliyi geçti. Çok şükür Allah-u Teala bereketlendirsin. Yenilerini onlara ilave etmeyi bizlere nasip etsin. Ya Allah, Bismillah.